Yaşlı ha? Biz eski toprağız. Yaşlı olmaz.
Abi ben Suriye es...
Bismillahirrahmanirrahim.
Aman Basri amca ne yaptın? Al işte sırtın tutuldu gördün mü?
Tutulmaz benim sırtım filan.
Hale hadi sen amcayı içeri götür. Divana uzansın biraz.
Yatmam ben. Bahçede işim var.
Dalga!
Uzanmalısın.
Şuna bak. Çoluğun çocuğun diline düştük.
Tezgah lan bu.
İçeride biraz yat dinlen.
Eski toprağım ben.
Ah Basri amca ah. Hiç dikkat etmiyorsun kendine.
Şşt, Sevim.
Gel buraya, gel buraya.
Şşt. Sessiz. Basri amca duyacak.
Allah Allah.
Yok yok duymasın. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Hiç ne yapalım? Basri amcaya yardım ediyoruz.
Niye ki?
Niye mi? Yaşlılara yardım haftasındayız. Sanki bilmiyorsunuz.
Ne diyor la?
Biliyoruz tabii canım.
Ee, hadi o zaman gelin siz de yardım edin.
Biz mi?
Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Tabii. El birliğiyle çabucak bitiririz işleri.
Hayatta olmaz.
Aa, niye?
Sen sor diye. Geri zekalı.
Çünkü bunlar kızların yapacağı işler.
Ee yani.
Aa, e... Bak sen. Demek kızların yapacağı işler ha?
Bizim ne işimiz olur çamaşır toplamak gibi basit işlerle?
Basit ha?
E tabii canım.